Zeytin, ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Gel. Gel eve gel. Bulamadın mı bir şey? Otların içinde bir şey bulamadın mı? Bir şey bulamadın mı? Dur sana şöyle bir manzara resmini çekeyim. Profile koyarız. Bana bak. Bana bak Zeytin. Pişt. Bir yeri kesiyor mu? Bir güzel resmini çekeyim dedim, profil yapayım. Zeytin. Zeytin. Niye bakmıyorsun? Niye bana bakmıyorsun? Ha? Zeytin. Bana bak. Bak sana küseceğim ha. Niye bakmıyorsun? Bak buraya. Şşt. Buraya bak buraya. Ağzına sinek girecek. Ayıp ayıp. Hadi gel. Gel hadi gel. Gel. Hadi atla. Atla. Atla hadi. Atla atla. He. Tamam. Manitayı buldu. Gelmez ki artık. Niye gelmiyor? He? Fıstığı bıraktın, şimdi sıra onda mı? Gönlünü gezdiriyor, gönlünü eğlendiriyor, bırakıyor. Lan üçkağıtçı Zeytin. Zeytin. Şşş. Hareketlere bak. Gel buraya gel. Şimdi kafayı buna takmış. Kendisine benzeyeni. O da zeytin renginde. Zeytin. Gel, o sana pas vermiyor, gel. Gel, o sana pas vermiyor. Şşt, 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 şşt. Zeytin. Şşt. Yok yok, kavga yok. Zeytin. Kavga yok. Şşt. Zeytin. Atla hadi atla. Atla. Hadi atla.